Hadi bismillah, bulaşık zamanı arkadaş. Şu önlüğü takayım mı la? Hatun, hatun.
He.
Ulan arkadaş. Bir hasta olduk. Bütün bulaşıklar bana kaldı.
Her yer kirlenmiş mi?
Vallahi ya. Hasta, bir hasta olduk. Bütün bulaşıklar bana beklettin he. Adam bir gelir de bulaşıkları yıkar.
Değil mi?
Yok dede, sen yıkacaksın tabi. Ya Allah Allah. Ne olur yani, yıkasan ne olur ki? Ha bunları yıkadım, bunları sildim, bunlar tamam. Sen şunun bir fişini takayım şöyle. Daha gerek yok da. Her ihtimale karşı tamam dostum. Canımın içi.
Efendim.
Dalında gül koklasam bahçe gibi diyorlar. Gördün mü? Lan arkadaş böyle.
Çok mu kirlenmiş ya?
Hey batmış. Tabii ben hasta, sen hasta.
Ay saydım oy.
Saydım. Oy saydım oy. Kuzum saydım. Ya Allah büyüktür da dostum, ayıp ediyor lan.
İyi maşallah var. Çabuk toparladın ha.
Ne diyeyim hatun? Günde on tane mandalina yersen olup olacak bu yani. Mecbur toparlayacaksın. Bütün herkesin eli bana bakıyor. Herkes derken yani.
Ama herkes sana dua ediyor.
Ben de herkese dua ediyorum vallahi. Hep içimden gelerek diyorum ha. Böyle şey yaparak demiyorum ha. Gerçekten. Allah herkes gönlüne göre versin.
Amin.
Vallahi billahi ya. Cenab-ı Allah nasıl diliyorsa herkesin gönlüne göre ne istiyorsa onu versin Allah.
Amin.
Darda koymasın kimseyi vallahi.
Sen zaten ağzı dualı bir insansın.
Senin sayende olduk ya hatun. Eskiden böyleydim de bu kadar değildim yani. Sen de hayatıma girdin, tamamen değişti gitti. Bulaşıklar bana <laughs> gitti. Bulaşıklar benim başıma patladı. Allah da dedi. Ne diyeyim sana var ya.
Olsun. Bak temizlik imandandır.
Ee, elhamdülillah canım. Bir şey mi dedik ki? Allah ya. Temizlik imandandır illa canım. Şirket bari.
Bir şeyimiz olsaydı. İki tane sıpa olsaydı şurada. <laughs> Koşardı. Bulaşıkları yıkardı, şey yapardı. Öyle değil mi? Evet.
Peşimizden ayrılmaz. Her şey kader kısmet Sait.
Yani.
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Amin, amin, amin gülüm amin.
Her şeyin bir vakti zamanı var. Ama bizim hayatımızda her şey geç oluyor zaten.
Yapacak bir şey yok. Buna da şükür.
Ne demiş?
Allah.
Ne demiş? Ne demişlerdi Sait?
Ha.
Geciktiriyorsa güzelleştiriyordur Rabbim.
Evet. Geciktiriyorsa güzelleştiriyordur Rabbim. Allah bugünden geri olmasın hanım, ne yapalım? İyi kötü idare ediyoruz çok şükür.
Amin.
Bak gelenimiz gidenimiz oluyor. Allah razı olsun. Allah.
Evet.
Kendi yakınımızdan hiç kimse yok. Evet.
Ha.
Vallahi.
Ama sağ olsun insanlar, çok iyi insanlar çıkıyor.
Allah bunların işlerini güçlerini rast getirsin hatun. Ne diyeyim?
Amin.
Var mı orada bulaşık?
Şurada bir tencere var ama dolu mu?
Nerede? O şey vardı onda. Allah, bunlar, bunlar pekmezi.
Ha senin, senin nar, nar ekşin.
Bal gibi, bal gibi. Ekşisi be. Ekşi değil ki ne? Gerçekten bal gibi lan.
Sait ona ekşi nardan yaparsan nar ekşisi oluyormuş.
Ekşiler nereden bulayım yapayım nereye? Ben hep tatlı nar buluyorum yemek için. Aklıma gelmez ki ekşi nar yapayım.
Ee, biz de öğrenmiş olduk ama seneye Allah nasip ederse yaparız.
İnşallah, inşallah gülüm inşallah.
Daha erken yaparız. Dışarıda.
Hala bir şey diyeceğim. Bu halıyı falan mı kaldı buraları hep sileyim ya. Yarın misafirlerim var, ne yapayım? Hatun.
He.
Ha, vallahi ya.
Bir öksürmeyi beceremiyorum ya.
Ö öyle. De kız de korkma.
Diyemiyorum.
De de oğlum de.
Güçsüz kalıyor ciğerlerim.
Bir şey olmaz. Ya kız ciğerler nasıl yapıyordu? Kıtı kıtı mı yapıyordu?
Gıdı gıdı yapıyor. Öksür diyor, öksürmüyor.
Vay terbiyesiz. Döveyim istersen onu.
Sen bana şu nefes topundan alsana. Şu anlık yapamam ama
Alayım. İşte herkes.
ben bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum ama.
Ya bileceksin abi. Ben niye bak mesela çarşıya gidiyorum. Bazen arabaya bile el kaldırmıyorum biliyor musun giderken?
Yürüyor mu?
Öyle hoşuma gidiyor biraz. Bazen yoruldum mu el kaldırıyorum da kaldırdım pişman oluyorum geri.
Ama bazen de terliyorsun. Şu an şu an dokunuyor sana.
Olsun. İyi dokunuyorsa ya. Dokunma dokunma. İyileştim elhamdülillah.
Ey maşallah, Allah sağlık versin.
Çok şükür. Amin cümlemize hanım. Allah sana da şifa versin de. Tez zamanda inşallah. Ya bir ara şu şeyi yapalım mı?
Neyi?
Hatta bir şey almıştın ya. Hep, hep tersine gidiyor. Hatun ben. Bir ilaç aldın ya. Ne ilaç almıştın?
Ee, sihirli, sihirli su.
İnternetten. Sihirli su. Bir türlü deneme nasip olmadı biliyor musun onu?
Yaparız.
Hep nasıl yapılıyor da bir öğren de onu.
Tamam.
Ben yapayım onu bugün bu gece.
Tamam sen yap.
Yarın misafirim var, ne yapacağım oğlum?
Aman da aman misafiri varmış.
Böyle burada temiz olsun vallahi billahi ha. Sihirli su iyi olur hatun.
Bakalım evet.
He.
Çok söylediler. Deneyeceğiz.
O zaman sıcak suyun içine mi katıyor? Ne yapıyor acaba?
Ben şimdi araştıracağım onu sana.
E, araştır. Hep benim telefonum mu kullanacaksın? Kendi telefonunu kullan.
Ne var sanki telefonunu kullanıyorsam.
He, demesi kolay. Kullanma. Kendi telefonunu kullan.
Benimkisi şey yapıyor.
Ne?
Hem hemen ısınıyor.
Azıcık zengin olayım sana telefon alırım hanım.
Ee, senin gönlün zengin.
Allah bana para verirse ben sana telefon alırım.
Ne yapacaksın? Boş ver.
Ha.
Değişme yeter.
Yok Allah'a şükür değişmedi. Dünya malı değişseydim. O kadar paralar geldi, şeyler geldi geçti ki hayatımda. Boş ver sen sen.
Her şey helalinden olsun.
Ben zaten Allah rızası için sevdim. Boş ver gerisini. Sen sayesinde ben cenneti kazanacağım da.
İnşallah.
Daha ne istiyor mübarek? Bana cennet bahşedeceğim bana cennet. Cenneti kazansam yeter bana.
Beraber gideriz. Allah
Önce ben gideyim, bakayım güzelse gel.
Allah Allah.
<laughs>
Allah nasip ederse ikimiz gidelim.
Olur hayatım. Olur canım, hoş olur. Hatun öbür dünyada da benimle beraber olsa. Başka ne yapacak? Huri muri.
Boş ver sen Hurileri. Ben varım. Ben olurum belki.
Sen çok daha Sen yürürsün ne o dünyada.
Allah bilir.
Aynı boyda oluruz ha. He. He. Öyle oluyor ha.
Onu bilmiyorum. otuz üç yaşında olacağımızı biliyorum.
Niye otuz üç?
Gerçekten bu otuz üçte bir şey var. Tespih çekerken otuz üç, otuz üç, otuz üç.
Ha ya.
otuz üç yaşında olacağız.
Tesbih çekiyoruz otuz üç.
Bazı, bazı gerçekten sayıların bir şeyi var. Hikmeti var.
Yani. Tesbih çekiyoruz otuz üç. Gerçekten yani ha.
Ama Peygamber Efendimiz'in yaşında olsa olmaz mıydı? <coughs> Resulullah şey yapmış ya. kırk yaşında mı olduydu? Peygamberlik aldı.
Evet.
Cenab-ı Allah görüyor değil mi? Yüce Rabbim ne kadar yüce. Peygamberliği bile kırk yaşında veriyor. Niye doğuşunu vermedi?
Her şeyin bir vakti zamanı var.
Her şeyin bir vakti ve zamanı vardır. Yusuf'un da çok tatlı ablası. Tövbe estağfurullah. O da bir peygamber de gerçi.
Sen Hazreti Yusuf'u da çok seviyorsun.
Zaten e, Hazreti Yusuf'tan Yusuf şeyden almış. Peygamber Efendimiz'den almış güzelliğini. Ha, bir sen eksikten mi oğlum? Allah bitti de. Vallahi. Çok da yokmuş bedel ya.
Duruladın bitti mi?
He. <laughs> Ne yapayım?
Tamam.
Çok da yokmuş yani ha. Ben bir tane iki tane şey alacağım ya. Hatun. Şş kız.
Ne?
Fırın tepsisi alacağım iki tane. Böyle yuvarlak değil ama. Kare şeklinde oluyor ya.
Niye kare?
Ne bileyim ben herkes öyle ya. Gerçi israf adam ya. Gerek yok.
Sen bunları güzelce kullan.
Vallahi yeter, bol bol yeter abi. Boş ver sen de.
Ama bu alüminyonda yapma diyorlar niyeyse.
Alüminyonu bilmiyorum ya. Alüminyonda bir anormallik var ya. Alüminyona şeyi vurdu muydu? Ee, adını sen söyle. Tel falan vuramıyorsun biliyor musun?
Vuramıyorsun değil mi?
Yok. Tel vurdu mu simsiyah oluyor alüminyum. Bir anomali oluyor yani. Ben de anlamadım tam. Ne olduğunu çözemedim alüminyonu. Vallahi ben de bilmiyorum artık. Alimon, alimon. Alimon, alimon. Alimon, alimon. Allah ya Rabbil Alemin. <coughs> Hala hastayım kız. Su da buz gibi zaten. Aa, bu nedir lan? Aha. Allah. Allah billah. Dağlarına, dağlarına yol, Yollarına canlar feda canına, Benim Resulüne. Aman anam, babam, ninem, halam. Ah, işte. Ha. Vallahi ocağım ocağım tertemiz oldu, pırıl pırıl. Hatun. Yol şeyler de pırıl pırıl etseydim Allah'ın izniyle. Şeyleri. Şunu şunu şuraya, şu şeye sokayım da. Aha. Hatun.
Efendim.
Desene bugün çok işim var benim.
Tekrar dikkat et de ben karışmam.
Neye lan?
Yani yeni hastalığı atlattım.
Ha ya. Bu halıyı kaldıracağım. Ama işte şunları nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Şöyle kaldırayım da. Şunları da yıkayalım. Aha. Şşt, ya sen bir baksana şu telefona kuzum. Niye bana üzüyorsun? Ayıp değil mi? Ah ah. Ablalara şu kıza biraz akıl verin ya. Her şey benim telefona bakıyor. Ah Derya'm ah. Derya'm.
Efendim.
Vallahi gülüm. Ben bir sistem daha öğrendim, tamam mı? Karbonat var. Ee, şey de katıyorlar, ne adı? Sirke. Elma sirkesi.
Ne?
Vallahi bir ilaç daha katıyor. Neydi ona da bakayım da. Bu aralar var ya, çam gibi yapıyor.
Temizlik için.
He, vallahi. Şunu da yıkayayım da dur. Şu çaydan da çok barmet olmuş. Vallahi bak şunları. Şöyle. Aha. Misafir falan geliyor. Misafirin çay koyuyor tabii. Anladın?
Zaten onu yıkayıp kaldırıyor hemen.
Hı. Evet öyle oluyor.
Bizim minik demliğimiz var, yetiyor bize.
Minik demlik mi? Bir çay demleseydin içerdik daha hatun.
Küçük yani.
He?
He, olur. Sen demlersen içeriz. Ellerine sağlık.
Oh, hayat sana öyle. Ekmek elden su burada <laughs> yiyecek.
Öyle değil işte.
Niye?
Bayan olsaydın anlardın. Benim iş yapmam için
He.
Çok istiyorum yani iş, iş yapmayı. Heves et.
İnşallah Allah sana şifa verir de. Vallahi gider şuraya otururum. Derya su getir. Derya koy su içmiyorum vazgeçtim. Çay demle. Derya. Çay da içmiyorum vazgeçtim. Git bana kahve yap.
Abav. Niye acısını mı çıkaracağım bugünleri?
Yok. Yok.
Öyle mi tatlı oluyor?
Yok be. Ben de gene yapamam, kıyamam ki sana. Gelirim seninle beraber bulaş. Ben bulaşık yapar, yıkarım. Sen çamaşır şeyleri, yemekleri yaparsın. Vallahi güzel olur biliyor musun?
Evet, ortaklaşa olur o zaman.
Sen bulaşık yapan, ben yemekleri yaparım. Şu geleyim şu çay demle bana.
Tamam. Sobanın üstünde coş coş ediyor zaten.
Ne?
Demlik.
Vallahi. Tamam hayatım, çay demleyeyim ben ya.
Tamam. Tamam. Şunu, şunu kapatsana.
Oo ya. Bunu mu alacağım?
Ha.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Hayırlı işler nasip etsin Cenab-ı Allah.
Amin. Amin.
Helalinden bol kazançlar inşallah.
İnşallah.
Ben bir çay koyayım. Devam edelim yine.
Bence tahmin ediyorum çay içiyorsunuzdur.
Ha.
Çay saati.
Evet.
Afiyet olsun size de.
Limon yok şansın.
Yok mu?
Bugün limon var da niye doldurmuyorum limon? Ben de senin için bir bakabilirim. Bakayım geleyim.
Benim boğazlarım ağrıyor.
Bugün bir limon. Limon var.
Yeter.
Şeker mi var? Allah. Teneke.
Sen de sık ya, iyi gelir sana. Tam iyi ol yani.
E, maşallah tam iyiyim hatun lan. Tam iyi değilim de idare eder yani.
Sana tek. Gelme.
Yeter yeter.
Ha. Ben büyük, ben ilkem sen manyağısın. Hani bir tane şey getirmiştim ya buraya. Ot ne karabaş falan diyordun ya. Ne yaptık onu? Attık. Ne manyak.
Bilmediğimiz için değil mi?
He. Sonra ben bugün şeyde e, ne Doktor Saracoğlu'nun bir tane vardı ya. Onun programını izlerken o otu gördüm, otu, otu gördüm.
Ne yapıyorlarmış?
Kaynatıp çayı açıyorlar.
Allah Allah.
Orada vitaminli.
Yanarsın.
Niye böyle baktım?
Profesör gözlüklerin yok.
Gözlüğüm de kız. Boş ver ya. Aslında ben gözlüksüz göremiyorum ya. Nasıl oluyor? Ama görüyorum bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin hasta olman daha kötü.
Niye?
Sen hasta oldun mu
He.
ben şey oluyorum, kötü oluyorum.
Nasıl kötü oluyor?
Ama şimdi yok, eve sahip çıkanın, şimdi sen evi çekip çeviriyorsun ya.
Ee?
O hasta oldu mu zor oluyor. Ama ben, ben şimdi hasta olsam da içim rahat.
Ee?
Sen zaten her şeyi yapıyorsun.
Ama ya.
He.
Tamam ben bundan sonra karışmam ha. Ne yaparsan yap.
Ya bana bakıyorsun ya.
Ya bakmıyorum artık ya. Allah Allah. Bugün çok güzel olmuş ya.
Evet. Başörtüm güzel mi?
Çok güzel olmuş. Kesesine bereket sen bunu alalım.
Hediye ettiler sağ olsunlar.
Allah daha rızkını bereket etsin. Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin. Düşünmeleri yeter.
Gerçekten çok güzel olmuş. Bazen değişiktir sana yarıyor artık. Seni açtı biliyor musun?
Size göstermesem de mümkün olduğunca misafir ağırlıyoruz. Sağ olsunlar. Geliyorlar, gelmek istiyorlar. Yani göstermiyoruz ama geliyorlar sağ olsunlar.
Yani ee, ya misafirin rahatsız olmasını istemiyoruz aslında biliyor musun?
Yani
Daha önce yaptık.
böyle daha iyi.
Gösterdik ama
Böyle daha iyi.
çekindiler, onlar da çekindiler. Yani onlar göster gösterilmeyi istemediler. Biz de misafir ağırlıyoruz. Çok şükür elhamdülillah.
Ama biz biz mutlu oluyoruz sağ olsunlar.
İşten bahsedin, işten. İşler nasıl gidiyor? Helal kazanıyorsunuz inşallah. İşiniz, ekmeğiniz helaldir. Alın teriyle kazanıyorsunuz tabii ki.
Çünkü helal lokma her şeyi etkiliyor zincirleme olarak. Ta toruna kadar gider yani. Sırf senin yediğin helalle haram lokma ta senin gelecek torunlarına kadar etkiler seni.
Evet. Etkiler.
Ben böyle duydum yani. Doğrudur herhalde.
Doğrudur, doğrudur. Ben öyle diyorsan sorun yok.
Evet. Devam edelim.
Cenab-ı Allah helalini bol, helalinden rızkınızı bereketli, bol etsin inşallah. Haram, helalinize haram kasır kalmaz, girmesin inşallah.
Amin. Amin.
İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah sizi daima yolunuzu açık etsin. Cenab-ı Allah doğru olanın her zaman yanındadır. Her zaman doğru olalım. Rabbim doğruluktan bizi ayırmasın.
Amin.
Son nefesimize kadar imanla yaşayıp ve son nefesimizde de kelime şehadet sözünü almayı cümlemize nasip etsin.
Amin.
Hastalarınıza şifa versin, dertlerinize deva nasip etsin. Hastane köşesinde şifa bekleyen din kardeşlerime Şafi ismiyle Rabbim şifa versin inşallah tez zamanda.
Amin.
Şifasız hiçbir hasta kalmasın.
Amin.
Dert keder göstermesin. Evinizin huzuru, mutluluğu bol olsun.
Amin.
Ailenizde mutlu, huzurlu olasınız, nurlu olasınız inşallah. Şu üç aylar hürmetine evinizin bereketi bol olsun.
Amin. Amin.
Kazancınız helalinden bol rızıklar nasip etsin. Allah isteklerinizi tek tek yerine getirsin.
Amin.
Ben biraz bugün biraz daha galiba daha tam iyileşmemişim.
Evet, hemen dinlensen. Sıcak şeyler iç.
Zaten ben hep sıcak içiyorum da.
Çok sıcak da içme.
Cenab-ı Allah sizi doğru yoldan ayırmasın.
Amin.
Şu anda her nereye giden şoför kardeşimiz varsa, yolcu şoför, gideceği yerlere sağ salim varmayı, sevdiklerine sağ salim kavuşmayı nasip etsin Allah.
Amin.
Yolları açık olsun. Kazasız belasız hayırlı yolculuklar nasip etsin Cenab-ı Allah.
Amin.
Dertlerimize deva, borçlarımıza edalar nasip etsin. Cenab-ı Allah borçlu kardeşlerimize tez zamanda helal kazançla borçlarını ödemeyi nasip etsin Rabbim.
Amin.
Ölmüşlerimize gani gani rahmet, mekanlarını cennet, kabirlerini nur eylesin.
Amin.
Cennet bahçesine çevirsin kabirlerini inşallah.
Amin.
Şu anda e, yurt dışında olup da özlem çeken kardeşlerimiz var. Rabbim gurbetçi kardeşlerimiz var. Rabbim onları korusun. Her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Allah onları da tez zamanda sevdiklerine, ülkesine kavuşmayı nasip etsin. Cenab-ı Allah şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden, başta nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, fitneden, fesattan, dedikodudan, kinden, nefretten, kibirden cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Şu üç aylar hürmetine inşallah Peygamber Efendimiz'i rüyanızda görürsünüz.
Amin.
Umre'ye gidenlere de Cenab-ı Allah güle güle gidip tekrar tekrar nasip etsin inşallah. Tekrar devamlı gitmeyi, tekrar gitmeyi nasip etsin. Gitme, gitmeyi.
Biz de bir kere gitseydik.
İnşallah bizde de nasip eder Rabbil Alemin.
Amin.
Bizim de hevesimiz var. Bizim de işte kalbimizden geçiyor çünkü. Ben hep dua ediyorum Rabbim bize de nasip et diye.
Amin.
Peygamberimizin kabrini görmeyi,
Nasip eder inşallah.
Kabe'de namaz kılmayı, Beytullah'ta namaz kılmayı, dua etmeyi Cenab-ı Allah cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Oranın kokusu, oranın havası bir başkadır. Cenab-ı Allah oranın kokusunu, havasını almayı, orada el açıp dua etmeyi, namaz kılmayı cümlemize nasip eylesin Rabbil Alemin.
Amin.
Hanımım şu anda duygulandı biraz.
Griptim, hep grip olacağım.
İnşallah gitmek isteyip de gidemeyen kardeşlerimiz vardır. Rabbim onlara da bir
Kapı açsın inşallah.
kapı açsın da onlar da inşallah nasip olsun. Onlar da gitsinler. Cenab-ı Allah hakkınızda hayırlı eylesin.
Amin. Hepimizin hakkında hayırlı eylesin.
Allah bütün kötülüklerden korusun sizleri.
Amin.
Allah her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Her daim yolunuz açık olsun.
Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, huzuru, nuru evinizin içine dolsun inşallah.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler diyelim. İnşallah yarın tekrar işe gideceksiniz. İşiniz gücünüz var. Allah işinizde gücünüzde kolaylık ihsan eylesin.
Amin.
Başarılar ihsan eylesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a, Rabbime emanet ediyorum ben sizi. Esselamun Aleyküm. Selamla duayla kalın. Esselamun Aleyküm.
Ve aleykümselam.